Path of Exile'da doğru kullanmazsanız build'inize zarar verebilecek 5 support gem. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kullanımı bazen yanlış anlaşılan ve bu durumlarda build'inize fayda sağlayacakken zarar verebilecek olan 5 tane support gem'den bahsedeceğim. Bu gemler ilk bakışta en iyi seçenek gibi görünmesine rağmen diğer seçeneklerden daha kötü olabilirken bazı durumlarda direkt olarak build'inize zarar veriyorlar. Dilerseniz hemen başlayalım. Birinci sırada Concentrated Effect var. Bu gem hemen hemen tüm Area of Effect skill'leri için Path of Building'de en çok damage veren support gem olarak görünür. Ancak verdiği dezavantaj düşündüğünüzden çok daha kötü olabilir. Öyle ki bazı durumlarda toplam damage'ınızı arttırmak yerine direkt olarak düşürecektir. Bu nasıl olacak diyorsunuz? Toxic Rain, Seismic Trap, Blade Blast gibi tek seferde birden farklı yerlerde ayrı ayrı alanlara ayrı ayrı damage vuran skill'lerde Area of Effect Overlap dediğimiz bir durum vardır. Bu farklı alan damage'larının kesişim noktaları olur ve bu noktadaki moblar içlerinde oldukları tüm alanlardan damage yerler. Concentrated Effect bu alanların da boyutunu azaltacağı için kesişim noktalarını azaltabilir, hatta tamamen yok bile edebilir. Bu da demin dediğim Toxic Rain gibi skill'lerde çok spesifik Area of Effect hesaplamaları yapmadığınız takdirde Concentrated Effect'in damage'ınızı direkt olarak düşürmesine yol açacaktır. Bunun dışında Cyclone gibi sıradan area skill'lerinde bile Concentrated Effect damage'ınızı oldukça yükselse bile düşürdüğü Area of Effect yüzünden Clear Speed'inizi de oldukça yüksek miktarda düşürecektir. Ve bu yüzden boss fight'lar dışında kullanmak faydadan çok zarara sebep olacaktır. İkinci sırada Control Destruction yer alıyor. Bu support gem kritik kullanmayan build'lerin tercih etmesi gereken bir support gem olsa da çoğu zaman Elemental Overload ile birlikte kullanılıyor ve Elemental Overload'un aktif olmasını engelliyor. Elemental Overload Keystone'u son patch'te biraz değişikliğe uğradı. Artık damage buff'ını almak için kullandığımız skill ile kritik vurmamız gerekiyor ve Control Destruction'da crit şansımızı %80 düşüreceği için aşırı hızlı vurmayan skill'lerde Elemental Overload'u yeterince sık aktif edecek kadar kritik atmak neredeyse mümkün değil. Bu da Control Destruction'ı Elemental Overload build'leri için çok çok kötü bir seçenek yapıyor. Üçüncü sırada ise Control Destruction'ın kuzeni diyebileceğimiz Elemental Focus var. Bir önceki iki gem gibi build'e direkt olarak zarar vermese de Elemental Focus potansiyelimizi düşürebilen bir seçenek olabiliyor ve bazı durumlarda da daha az damage veren bir support gem seçerek build'inizi güçlendirebiliyorsunuz. Her ne kadar verdiği dezavantaj, yani supportladığımız skill ile Elemental Ailment verememe çok önemli gibi görünmese de her 3 element içinde doğru kullanıldığında faydalı seçeneklerimiz olabiliyor. Örneğin Fire damage vuruyorsanız ve Ignite build'i değilseniz Ignite atmasam da olur diye düşünebilirsiniz. Ancak Ignite sizin Combustion Support gemini daha rahat kullanmanızı sağlayabilir veya Secrets of Suffering Keystone ile Ignite yerine Scorch vererek mobların resistlerini daha da düşürebilirsiniz. Cold build'leri içinde Freeze ve Chill özellikle mapping yaparken ekstra bir defans sağlayacaktır.
Ve son olarak Lightning build'lerinde de kritik atmıyorsanız bile birazcık Ailment Chance ve Ailment Effect stackleyerek bossları bile rahatlıkla şoklayabilirsiniz. Veya da yine Secrets of Suffering ile şok yerine sap vererek mobların damage'ını azaltarak kendinize ekstra bir defans sağlayabilirsiniz. Geldik dördüncü sıraya. Buradaki support gemimiz Barrage Support. Bu support herhangi bir projectile atak skillini halihazırda var olan barrage skilline çeviriyor. Yani tüm projectile'ları tek seferde atmak yerine arka arkaya tek bir yere atıyorsunuz ve her projectile ayrı ayrı damage vurabiliyor. Bu ilk başta oldukça cazip görünse de sıradan barrage skillinden farklı olarak Barrage Support her ekstra projectile için atak time'ımızı artırıyor ve özellikle Power Siphon gibi kendiliğinden yüksek projectile sayısı olan skill'lerde her atağımızın bizi oldukça uzun süre yerimize kitlemesine sebep olabiliyor. Bu nedenle birçok durumda skillimize Barrage Support eklemek yerine direkt olarak Barrage skillini kullanmak single target için daha etkili olabiliyor. Son olarak Mine build'lerinin kullandığı bir support gem olan Blast Chain Mine var. Bu support gem yine birçok Mine builder'in başlangıç silahı olarak kullandığı Tremor Rod Unique item'ında olduğu için Tremor Rod dışında da kullanıldığını sıkça görüyoruz. Ancak birçok durumda Blast Chain Mine yerine High Impact Mine kullanmak çok daha etkili olacaktır. Çünkü Blast Chain Mine'ı tam efektif kullanmak için 15-20 mine attıktan sonra patlatmamız gerekiyor. Ve oyun içerisinde de her zaman o kadar mine'ı biriktirme şansımız olmuyor. Bu yüzden özellikle Tremor Rod'un yerine başka bir Six Link kullanıyorsanız Blast Chain Mine yerine High Impact Mine kullanarak aşağı yukarı aynı single target damage'a sahip olurken clear speed'inizi yüksek miktarda artırabilirsiniz. Böylece videomuzun sonuna geldik. Saydıklarımın dışında yanlış kullanıldığını gördüğünüz support gemler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.